Antalya'dayız efendim. Bir çeyiz evindeyiz. Sevgi Hanım'la beraberiz. Burada nelerin satışları yapılıyor? Hangi hanımefendilerin çeyizleri süsleniyor? Hepsini tek tek kendisinden öğreneceğiz. Ama önce kendisini tanımak istiyorum.
Sevgi Hanım aslen Urfalıdır. on beş yıldır Antalya'da yaşıyor. Ev hanımıdır. Okuma yazmayı sonradan öğrendi. Yedi çocuk annesidir.
Çok güzel. Allah bağışlasın efendim.
Evet. E, kendini geliştirerek bu işe girdim.
Nasıl oldu efendim? Bu serüven nasıl başladı?
E, bir hastalıktan sonra.
Size yani, e, çok detaya inmeyecek olursak
Evet. Depresyon, bir depresyondan depresyon ilaçlarını aldıktan sonra doktorumun tavsiyesiyle bu işe giriştim.
bir uğraş olsun dediniz. Siz de kadın girişimciliğe atandınız.
Evet, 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 evet.
Peki neler yapıyoruz burada Sevgi Hanım?
Biz burada ben önce ilk başta ev tekstil şeyle nevresimle girdim. Kendim dik, e, kendim dikiyordum.
Evet, dikim yapıyorsunuz.
Üç yıl kendim diktim.
Çok güzel.
Hani kendimi geliştirerek daha modeller, burası daha doğu bölgesi olduğu için o tarz şeylerle uğraştım.
Hı hı.
Daha sonra perdeye geçtim üç yıldan sonra. İşte e, dokuz yıldır perdeyle ev tekstili gene yanında çeyiz olarak.
Hı hı. Peki Sevgi Hanım, ne kadar zamandır bu sektördesiniz?
iki bin on yılından bu yana.
Peki iki bin on yılından bu zamana kadar dikim, birçok e, işleyişlerle ilgilendiniz burada.
Evet.
Siz hala devam ediyor musunuz sizler dikim yapmaya?
Hala devam ediyoruz. Çok şükür daha yükselterek, daha müşteri memnuniyeti. Gün geçtikçe daha müşteriyi memnun etmeye uğraşıyoruz. Hani daha evet.
Çok güzel. Peki nelerin dikişlerini yapıyorsunuz burada? Neler dikiyoruz?
Pike dikiyoruz, nevresim takımları dikiyoruz, yastık yüzleri dikiyoruz. Bütün çeyize dair her şeyi yapıyoruz.
Yani aslında şu anda pandemi zamanında biraz düğünlere ara verildi ama şimdi malum düğün sezonları da açıldı.
Evet. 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 Evet.
Genç kızların mutlaka evinde bir çeyiz oluyor.
Biz evet.
Kendimden de biliyorum ben.
Anneler bana geliyor. İşte kızımın düğünü var. Ne gerekiyorsa bana bırakıyorlar, her şeyi buradan kurdeleyerek her bütün çeyizi buradan bağlayarak çıkarıyoruz.
O süper. Sizler buradan tam olarak bir çeyiz çıkartımı yapabiliyorsunuz yani.
Evet. Evet. Çıkartıyoruz. Evet.
Çok güzel.
Hem dolumu hem dikimi hem süslemesi her şeyini yaparak teslim ediyoruz.
Birçok bölgeye de sadece Antalya bölgesine mi yoksa birçok bölgeye kargolama vesaire de yapabiliyor musunuz siparişler üzerine?
Yapabiliyoruz. Evet. İnternet üzerinden de onları da yapabiliyoruz. Adrese teslim.
Çok güzel.
Evet.
Süper.
Genç kızlara hayallerinizi bize bırakın. Biz de süsleyerek, güzelleştirerek cihazlarınızı, hayallerinizi gerçekleştirelim. Adrese teslim yapıyoruz. Her türlü çeyiz ürünlerimiz mevcuttur. Perdemiz, fonumuz, ev pikelerimiz, nevresim takımlarımız, yastık doldurucu yatak, her şey A'dan Z'ye her şeyi yapıyoruz.